Herkese merhaba. Eee, size daha önce bahsettiğim gibi bu haftanın başında bugün, eee, lise konusunda sizinle konuşmak istiyorum. Lise öğrencisi olarak Kanada'ya gelmek konusunda. Bu konuda, eee, oldukça yoğun bir ilgi olduğunu gördüm, şaşırdım. Eee, kendi araştırdığım sayfalarda da, eee, aslında çok limitli bilgiye rastlayabildim. Dolayısıyla bir bilene sordum. Eee, bu konuyla ilgili bizzat yaşamış olan, eee, Nemis diye çok yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Eee, bilgilerini de zaten postun altında paylaşıyor olacağım. Kendinden izin aldım. Eee, dört yıl kadar önce oğlu Ali iki yıl burada lisenin son iki senesini okudu. Şimdi de kendisi İskoçya'da, eee, üniversiteye devam ediyor. Niye Kanada'da değil İskoçya'da? Ayrıca onun sebeplerine de geçerim. Eee, ama şöyle bir toparlarsak, eee, öncelikle lise konusunda iki yol var. Daha doğrusu iki ihtimal var. Bir tanesi siz aile olarak hani, eee, permanent residency için ya da Express Entry ile ya da kendiniz, eee, Kanada'ya göçüyorsunuzdur ve yanınızda bir lise çağında çocuğunuz vardır. Onun lise tecrübesi başka, onu detaylandıracağım. Eee, bir de benim bugün asıl detaylarıyla anlatmayı planladığım lise öğrencisi olarak Kanada'ya gelip, eee, yerleşmek, eee, ve işte lisenin son iki yılını burada okuyarak aynı, eee, Kanadalı biri gibi liseden burada mezun olup ve üniversiteye devam hakkı kazanmak için kazanmak gibi bir de ihtimal var. Eee, onun detaylarından, artılarından, eksilerinden ne beklemeliyiz? Öncelikle bu videoda ondan bahsedeceğim. İlk konu olan lise çağında bir gençle buraya gelmek ve onun, eee, eğitimi nasıl oluyor, nasıl adaptasyonu oluyor, okulda nelerle karşılaşıyor gibi detaylarıysa önümüzdeki hafta arkadaşım, eee, Ayça ile ayrıca konuşuyor olacağız. Eee, küçük story'imde bahsetmiştim. Onun iki çocuğu da liseyi burada okudu. E, hatta bir sa-, bir tanesi sadece bu yıl mezun oldu. E, dolayısıyla çok güncel, e, yaşanmış iki tane örneğimiz var. E, onun detaylarını Ayça ile konuşuyor olacağım. Şimdi konunun başına dönersek, lise öğrencisi olarak buraya gelmeye başlarsak öncelikle Türkiye'de, Tö-, Türkiye'deyiz. Lise bire giden bir çocuğumuz var ve, e, Kanada'da eğitim görmesini istiyoruz diyelim ya da belki çocuk kendisi Kanada'da eğitim görmek istiyor. Çünkü Nemis'in bana anlattığı case'de Ali kendi demiş ki ben liseye, e, Kanada'da devam etmek istiyorum. Edebilir miyim? Hani imkanlarımız bunun için elverişli mi? Ailecek seferber olup bu yola girmişler. Eee, bunun için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle bir şehir belirlemek gerekiyor. Onların tercihi hem güvenlik hem daha hem kozmopolit hem de daha sakin olması bakımından Vancouver ve Victoria'da odaklanmışlar ve bu bölgede buldukları okullarla, eee, yazışmaya başlamışlar. Burada önemli bir nokta, Ali tüm yazışmalarını kendi yapmış. Okullarla kendi görüşmüş. Eee, tüm mülakatları, e, başvuruları kendi yapmış. Ve Nemis'in bana söylediği en önemli şey, buraya geldiğinde okul yöneticileriyle konuştuklarında fark yaratan şey de bu olmuş.
Eee, birazcık böyle ileri geri gibi anlatacağım. Eee, sıra biraz karışabilir ama bunu kaçırmak istemiyorum. Başvururken özellikle Türkiye'den son zamanlarda çok ilgi olduğunu söyledi Nemis ve, eee, okullarda şöyle bakıyorlar. Bu arada başvurduğumuz okullar devlet okulları değil, özel okullar. Devlet okullarına da başvurabilir lise çağında bir öğrenci yurt dışından gelmek için. Ama Kanada zaten kendi, eee, içerisindeki öğrencilere ancak yetecek kapasitede eğitim, eee, sunuyor lisede. Ya, yani ancak yer var, öyle söyleyeyim. Eee, international öğrenciler için küçük bir şey var, eee, kontenjan var ama orada çok uzun sıralar var. Özel okullarda bile uzun sıralar var ama orada bir eleme usulü var ve eğer siz yeterince iyiyseniz ve fark yaratabiliyorsanız onu aşma imkanınız var. Devlette biraz daha ilk gelen ilk yerleşiyor gibi bir durum var. Süreç daha uzun. Bunu da bir kenara koyalım. Benim şu anda bahsettiğim, eee, örnek özel lise örneği. Eee, Ali kendi yazışmalarını dediğim gibi kendi yapmış. Hatta başvuruda bir, eee, mektup istiyorlar. Seni neden seçelim? Seni diğer başvuran öğrencilerden ayıran özelliklerin neler? Ve neden bizim okulumuzda okumak istiyorsun? Bunu anlattığı, güçlü İngilizcesini de orada tabii ki kanıtladığı bir mektup bekliyorlar. Ali burada mektup yerine bir şiir yazmış mesela. Geldiklerinde, eee, öğretmenleri bunun çok fark yarattığını, ilgi çektiğini, Ali'yi merak ettiklerini, onun tercih etmelerinin sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu söylemişler. Bir başka önemli konu, dedi ki, eee, Nemis, mesela Ali Saint Joseph'te okuyormuş başvurduğunda, eee, buraya. İngilizcesi çok iyiydi evet ama dedi, notları öyle <clears throat> inanılmaz iyi değildi. Yani ortalamanın üstündeydi ama öyle full çeken ya da işte böyle sürekli hani çok iyi notlar alan bir çocuk değildi. Fakat çok sosyal bir çocuktu Ali dedi. Ve başvuruda öğretmenlerinden aldığı referans mektupları, eee, ve daha önce katıldığı sosyal aktiviteler, sosyal sorumluluk projeleri, dahil olduğu projeler, tiyatro oyunları, işte varsa bir müzik aleti çalması vesaire, bunları Ali üzerinden söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Bunlar asıl fark yaratan şeyler dedi. Dolayısıyla eğer liseye başvurmayı düşünüyorsa çocuğunuz, eee, notları tabii ki önemli. Ortalamanın üstünde bir notu olması ve İngilizce seviyesinin oldukça yüksek olması gerekiyor. Mülakatta ve mektupta ya da her ne şekilde başvuracaksa aynı Ali'nin yaptığı gibi değişik yöntemler de deneyebilir. Ama onun yanında öğretmenlerinden alacağı referans mektubu, onu tanıyan yetişkin eğitimcilerden ya da referans olabilecek önemli kişilerden alı-, alacağı referans mektupları ve kendi sosyal, e, becerilerini kanıtlayan, buraya geldiğinde bu eğitimin ona gerçekten fark yaratacağını, onun da bu okulda bir değer olarak, bir renk olarak katma değer sağlayacağını anlatmak aslında çok önemli. E, her şeyden öte, yani lise, üniversite vesaire, Kanadalıların böyle bir bakış açısı var. E, her farklı background'dan gelen insanın Bu ortama, bulundukları ortama renk kattığını düşünüyorlar. Onu aslında kanıtlamak çok büyük bir, eee, fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Bir dipnot olarak onu da belirtmiş olayım. Eee, geldiği okulda, eee, diyelim ki yazışmalar tamamlandı, mülakat geçildi ve, eee, kabul alındı. Eee, bu maliyetli bir süreç. Öncelikle onu söylememiz lazım. Şu yüzden, eee, iki yöntem var burada da. İsterseniz o kızınız ya da oğlunuz kendi gelebilir ve burada bir host family denen aile yanında kalabilir. Eee, imkânınız varsa ve okay'se ve, hani, eee, çocuğunuz buna uygunsa kendi ayrı bir birkaç insanla aynı evde yaşayabilir. Eee, ya da, işte, dediğim gibi aile yanında kalabilir ya da siz eğer çocuğunuza eşlik etmek istiyorsanız siz onunla gelebilirsiniz. Nemislerin case'inde Nemis işi gücü ve hayatı bırakıp iki yılını Ali'ye adayıp burada onunla yaşadı. Ve bu tabii ki aile için çok maliyetli bir şey ama açıkçası değdiğini söyledi. Çünkü dedi ki, eee, çok sosyal bir çocuk Ali ama ben onunla birlikte, hani, eve geldiğinde kapıyı ona güler yüzle açan birinin evde olmasının farkını hissettim dedi. Eee, ama burada Ali'nin çok mutlu olduğunu da söyledi. Buradaki eğitim sisteminin, eee, onun öz güvenini çok daha, eee, güçlendirdiğini, sosyal becerilerini çok daha güçlendirdiğini, kendinde farkında dahi olmadığı yetenekleri açığa çıkardığını anlattı. O yüzden çok da önerdi, eee, s doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat hem okullar hem de tabii ki Kanada'da yaşamak iki tam sene, eee, oldukça maliyetli ve, eee, çocuğunuza öğrenci vizesi alıyorsunuz. Anne babaya da ona eşlik için, eee, bir vize veriliyor ama bu vizenin ç eee, çalışma imkânı yok. Eğer siz de anne baba olarak bir eğitim programına katılırsanız eş zamanlı olarak, eee, eğitim dolayısıyla size gelen part-time yirmi saatlik çalışma şansınız olabilir. Ama tabii ki o eğitim programına katılmak da bir maliyet. Bunun, emm, artısına eksisine bakmak lazım. Eee, bir o konu var, eee, maliyet kısmı var. Eee, onun dışında okulda, eee, Kanadalılarla birlikte okuduğunu söyledi Nemis. Dolayısıyla, hani, sadece international öğrencilerin olduğu bir okul değil, international öğrenciler ve Kanadalıların da olduğu bir okul olduğunu söyledi. Özel okulların, eee, şimdi Türkiye'de de özel okula gittiği için kıyaslama şansı oldu tabii. Eee, bana söylediği kadarıyla şey çok, eee, hoşuna gitmiş. Yani, süper zengin insanlarla okudu Ali dedi. Yani, hani, biliyorum ki, işte, yaşadıkları evden, okula bırakıldığı arabadan, eee, çocuğun standardının çok yüksek olduğunu biliyorum ama okul hiçbir konuda ya da özel kendi sosyal hayatlarında asla Ali kendini diğer, işte, sosyoekonomik durumu daha farklı olan çocuklardan farklı hissetmedi. Çünkü sistem herkesin eşit olduğu ve herkesin aynı şekilde değerlendirildiği, eee, bir şeyde, eee, nasıl anlatayım, sisteme kurulduğu için okul buna izin vermiyor dedi. Yine ilgimi çeken çok özel ve çok önemli bir şey. Bu bilgiyi hani, eee, içtenlikle paylaştığı için ayrıca da tekrar tekrar teşekkür ediyorum Nemis'e. Eee, şöyle bir şey söyledi. Ben dedi, eee, Türkiye'de veli toplantılarında Ali ile ilgili işte her zaman işte çok iyi, çok akıllı bir çocuk, biraz daha çalışsa daha iyi olur gibi hani sürekli bana bilgi verilirdi ve bana, eee, yönlendirilme verilirdi aile, şey, öğretmenler tarafından ailesi olarak dedi. Fakat burada dedi veli toplantılarında benimle değil Ali ile muhatap oluyorlardı. Ali ile konuşuyorlardı. Bana sadece bilgi veriyorlardı. Ali'nin geliştirmesi gereken bir yön varsa onların nasıl destek olabileceğini söylüyorlardı. Eğer tekrar, e, bir sonraki veli toplantısında eğer değiştirilemiyorsa onunla ilgili bir program hazırlıyorlardı ve, e, yardım öneriyorlardı ve yardım ediyorlardı. Yani buradaki aslında en kritik fark, Kanada'da lise okumanın, e, en büyük kritik farkının şu olduğunu söyledi. Burada lise öğrencisi Türkiye'deki üniversite hatta belki doktora öğrencisi kadar birey olarak alınıyor öğretmenler ve okul yönetimi tarafından ve problemlerini varsa, geliştirmesi gereken yönleri varsa kendisinin yönetmesi isteniyor. Artık, e, on beş, on dört on beş yaşından sonra bir çocuğun anne babasıyla değil kendisiyle direkt muhatap olunuyor. Bu mesela benim de bilmediğim bir bilgiydi. Ben de bu süreçte öğrendim. Çok hoşuma gitti. E, Nemis'in de söylediği, e, bu yüzden, e, hani Ali'nin de özgüvenine çok büyük katkısı olduğunu düşündü Kanada eğitim sisteminin. E, böyle güzel bir yanı var. Hemen notlarıma bakıyorum çünkü çok, e, Türkiye'de arkadaşım, e, ses kayıtlarıyla görüştük. Ben notları, e, ileri geri, e, ala ala, e, şey yaptım, kendi kendime küçük küçük notlar aldım sizinle paylaşmak için. E, dediğim gibi okul geri bildirimleri önemli. E, ha, şunu söylemek lazım. Büyük bir yatırım işi, büyük bir cesaret işi ve, e, her çocuğun yapması gereken ya da yapabileceği bir şey değil. Bu kelimelerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Hani kimseyi de demotive etmek istemiyorum ama, e, adaptasyonu yüksek, sosyal becerileri yüksek, özgüveni yüksek, İngilizcesine oldukça hakim ve güvenen, kendini kendi kendine temsil edebilecek, e, çocukların bu yolu tercih etmesini önerdi Nemis özellikle. E, ve ben de bunu aslında dışarıdan gözlemleyebiliyorum. Çünkü yepyeni bir ülkede hiç, şimdi liseye giriyorsunuz ve daha önce hiç olmadığınız bir eğitim sisteminin içerisine, e, ergen yaşlarınızda giriyorsunuz. Bunu yönetebilecek kadar, e, özgüvenli ve, e, esnek olabiliyor olmanız ve sosyal olabilmeniz gerekiyor. Zaten introvert, zaten içine kapanık olan bir çocuk için belki de o yaşlarda riskli bir tercih olabilir. Ailelerin değerlendirirken, e, bunu bence göz önünde bulundurması gerekir diye düşünüyorum. Her çocuk için gerekli, her çocuk mutlaka yapsın, imkanı olan herkes çocuğunu liseye buraya yollasın diyemem. Bence ailelerin kendi içlerinde bunları, e, uzun uzun değerlendirmesi lazım.
Mizacına, sosyal becerilerine, eee, uygun olması için. Peki, buraya geldi çocuk, güzel adapte oldu, eee, sosyal becerileriyle de bu, eee, eğitimi de altından kalktı. Sonra ne oluyor? Şimdi Kanada'da bir liseden mezun olduğunda, eee, aynı bir Kanadalı gibi o liseden mezun şekilde üniversiteye devam etme imkânı oluyor. Şimdi üniversite başvuruları da, o da belki bir ayrı videonun, ııı, konusu. Üniversite başvuruları da aynı benim lise için anlattığım gibi, eee, yazışmalar, mülakatlar, okullarla tek tek görüşmeler ve sizin, eee, niyet mektubu, eee, iletmeniz sonucunda olduğu için bu lise so- boyunca yaptığınız sosyal, eee, ve geliştirdiğiniz her şey aslında, eee, olumlu bir, eee, katkı sağlıyor. Bu bir. İkincisi, eee, Türkiye'de bir ünivers- liseden mezun, eee, kişi olup yurt dışında üniversiteye başvurmakla Kanada'da bir üniversiteden mezun olup başvurmak arasında tabii ki ciddi bir kabul farkı oluyor. Dediğim gibi Ali İskoçya'da. Ali neden İskoçya'da? Niye Kanada'da değil? Eee, Ali özelinde hani söylemiyorum ama, eee, Victoria'da okuduğu için Victoria çok sınırlı bir yer, bir ada. İşte konserleri sınırlı, tiyatroları sınırlı, müzeleri sınırlı, sosyal hayatı çok aktif geçsin üniversitede isteyen biri için, emm, daha sınırlı bir yer. O yüzden Ali daha Avrupa'da, eee, bir yerde okumak istedi. Türkiye'de de biraz daha yakın olmasını istedi. Dolayısıyla böyle bir tercih yaptı. Eee, yani demem o ki aslında illa Kanada'da üniversiteye devam edecek diye de bir şey yok buraya gelen çocukların. Dünyaya açılmaları için, yani dünyadaki diğer üniversitelere daha hızlı erişim sağlayabilmeleri için bir yol olarak da görülebilir. Eee, dediğim gibi çocuğun, eee, koşulları buna uygunsa ve tabii ki ailenin koşulları buna uygunsa, eee, buradan kabul, eee, daha f- daha kolay oluyor. Eee, bu bir gerçek. Emm, bakıyorum notlarıma atladığım bir şey var mı diye. Eee, benim bence hani şey, ne derler, artılarını ve eksilerini dengelersek en önemli karar verilmesi gereken şey tabii olayın maddi boyutu. Eee, iki yıl boyunca çocuğun yanında olabilecek misiniz? Eğer olamayacaksanız aile yanında kalmasını afford edecek misiniz? Eee, çocuğunuzun mizacı bu süreci kaldırmaya uygun mu? Eee, ve, eee, gerek var mı? <laughs> Bence ilk soru bu. Yani buna gerek var mı bu efora? Eğer var olduğunu düşünüyorsanız da, eee, buna hazırlıklı mısınız? Hem mental hem de ekonomik olarak gibi, eee, sorular, eee, benim ilk aklıma gelenler. Eee, arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum Nemis'e tekrar tekrar. Bütün bu bilgileri derlememde bana, eee, çok büyük yardımı oldu. Gerçek bir case ve yakın zamanda yaşanmış gerçek bir case üzerinden, eee, sizlere paylaşmak bana da ayrıca rahatlık veriyor. Çünkü benim kendi tecrübe ettiğim bir süreç değil.
Eee, sorularınız olursa, benim kapsamadığımı düşündüğünüz, açıkta kaldığını düşündüğünüz bir yer olursa, eee, yine özellikle Ayça'yla, yani lise konusunda aileleriyle gelip liseyi burada okuyan gençler konusunda çektiğimiz videoda, eee, onları da, eee, kapatmaya çalışırım. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınızı, yorumlarınızı, eee, önerilerinizi bekliyorum her zamanki gibi. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.